Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Castle Crasher oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Tek başıma oynuyorum. Bunu önce de oynamıştım. Hatta size save'i de göstereyim. Oyun biraz sesini kısalım isterseniz. on gibi iyi zaten. Umarım sesim iyi geliyordur. Ee, gördüğünüz gibi zaten yirmi bir seviye. Önce de oynamıştım dediğim gibi. Bu sefer tekrar oynayacağız. En son iki bin yirmi yılında oynamıştım. Yani çok bir şey hatırlamıyorum oyunla ilgili. Orada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi hangi bütün karakterlerle oynamışım ben lan. Ee, şunu alayım abi ya. Bu güzeldir. Ee, bu arada uyarısını vereyim. Bu videoda kan ve savaş vardır. Haberiniz olsun. Bunu bir belirteyim başta. Zaten çok belli oldu. Aha. Ha, buraları hatırlıyorum. Kralın şeyini çalıyordu. Bir tuşları öğreneceğim izninizle. A ile zıplıyoruz. Okey. Bir kere daha basarsak combo. X, Y ile şöyle combo yapıyorduk. X'e basınca böyle, Y'ye basınca böyle. Tamam. B ok atıyordu. Yani eşyayı kullanıyordu. Şunla Y'ye basarsak böyle bir şey yapıyordu. Tamam. Okey, bu kadar. Ee, bundan da şey değiştirebiliyorduk. Kürekle böyle falan. Okey, tamam. Sen bir yat aşağı. A Bu arada daha fazla Castle Crasher istiyorsanız e, bu videoyu tam tamına otuz beş like gelirse devamı da gelecektir. Bu arada hangi platformda oynuyorsun diyenler için Xbox üç yüz altmış haberiniz olsun. Kaldığımız yerden devam edelim. Aha. Güzel, tamam. Abi şu elmalar bize can veriyordu diye hatırlıyorum. Aynen. Doğru hatırladım. Ver bakayım bana cücük adam. Kızı ka- Aa, şey prensesleri kaçırıyordu. Okey, sıkıntı değil. Oha lan, kaç tane kaçırdın öküz? Ne oluyor lan? Şuradan adam geliyordu, onu da hatırladım. Combo yapayım bir. Hop çat. Lan buradan niye ilerlemiyorsun? Aa, doç attı.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, bu video saat altı gibi altıda çekildi. Yani çekiliyor şu an. Haberiniz olsun. Yani iftarınız falan varsa. Bu arada hayırlı Ramazanlar diyorum. Sen yat. Sen de yat. Aa, aa. Abi. Yavaş ol lan. Puan ver puan. Hop. Aa, bizden biri var. Ha, bunu hatırladım. Bu ölüyordu ileride galiba. Para ver. Buradan nasıl alıyorduk? X ile alıyorduk. Şimdi iksir bize can veriyordu diye hatırlıyorum. Kılıçla normal kılıç. E, ben bir tane kılıç. Aa, alamıyorum. Niye? Niye alamıyorum onu ben de çözemedim. İksir alayım bari. Biraz iksir toplayalım. Bu arada bu video on, on bir dakika olacak. Haberiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce ufak bir sıkıntı yaşamış olabilirim. Koş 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 koş. Lan bizim adamı öldürüyor. Bu arada arada bir ben ekranı kontrol ediyorum. Yani sizin gördüğünüz ekranı kontrol ediyorum. Level beş oldum. Şu an çok fazla ses gelebilir. Sorry. Deli gibi combo yapmaya çalışıyorum. Tamam, güzel. Kiraz. Canım full. Okey. Let's go. Aa, vuruldum. Geberin lan. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Abim bunu eskiden bana komboyu öğretmişti bir tane. Şimdi o komboyu yapmaya çalışacağım. Aha, yaptım lan. Vay be. Ay, kaçırdım. Lan. Hain. Ananı. Orada ben hiç özel güç kullanmıyorum. Biraz kullanmam lazım. Şöyle bir atarım. Oğlum burada hayvan gibi var. Lan. Ya sen geber be. Seni bir öldürsem aslında ben. Ah tamam. İşim daha kolay oldu şimdi. Sol tarafa şey atalım.
Hop çat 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 çat. Şu puanı ver bana. Siz yiyin şunu. Ben şurada dövüşeyim şunlarla. Tamam. Güzel. Bu arada e, Castle Crasher'ı akşam yayında oynayacağız. Haberiniz olsun. Akşam yayında oynayacağız. Akşam saat dörtten sabaha kadar oynayacağız. Biraz bölüm yapacağız. Sonra YouTube'a e, çekeriz devamlı. Haberiniz olsun. Mutlaka kaçırmayın. Saat dörtten sonrasından, yani saat dörtten sonra yayın başlayacaktır. Akşam. Sabaha kadar olacak yayınımız. Abi. Ananı satayım. Farklı oyunlar oynayacağız daha doğrusu. Castle Crasher değil. Farklı oyunlar oynayacağız. Çünkü bu oyunu YouTube'a özel yapmak istiyorum. Daha güzel bir seriye gelsin dedim. Aha. Aha. Bu boss galiba değil mi? Aynen. Bunu nasıl yeniyorduk? Vura vura. Bu arada ben önce iksir basmam lazım. Tamam. Ta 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 ta. Aa, bunun da bir bug'ı vardı. Bunu da abim göstermişti. Böyle böyle öldürebiliyorum. Bu arada bunu normalde öldürmek çok zor. Benim seviyem çok yüksek olduğu için, yani beş seviyem olduğu için biraz fazla hasar veriyorum. Ananı. Tak çat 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 çat. Patla lan. Ha, adam olacaksın. Eğer saat dört, e, eğer akşam baktınız saat dörtten sonrası yayın açmadım. Saat altıdan sonrası falan da açabilirim. Ya da yediden sonra falan da. Haberiniz olsun. Oy, oy, çok güzel combo. Güzel. Evet, yine bir sıkıntı yaşadık ama tekrar geldik. X X X X. Güzel. Yat lan aşağı. Ver puanlarımı abisi. Siz bir uyanın lan. Uyan lan. Eşek sıpaları sizi. Level atladım. Gayet iyi.
Lan kalksana. Şöyle bir şey atacağım sana. Geber artık. Ama geber. Lan geber artık. Hah. Ha, bu arada petim var. Daha yeni fark etmişim. Şöyle bir şey atacağız. Ölmedi hala. Tamam. Öldün herhalde. Evet. Elmayı ver. Ha, bunu da kırıyorduk, hatırladım. Aa, kırıl artık. Lanet olası. Tamam. Güzel. Nice. Clear. Aa, otomatik gitti. Ben al, ben yapmadım. Otomatik gitti. Aha. Boss geliyordu burada. Bu ol ister burada videomuzu sonlandıralım şimdilik. İster burada videomuzu sonlandıracağız. Ee, hangi kısımdayız ona bir bakalım. Öyle sonlandıralım. Aa, bu arada güç basabiliyoruz. String'imizi artıralım. Magic'imizi de artıralım. Tamam. Yeter. Bu bölümde kaldık. Ee, ilerleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolardan haberdar olmayı, yani bir dahaki videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra zil butonuna basarsanız zaten bildirim verir size YouTube. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.